Aslı Hocam, size sormak istiyorum. Şimdi bugün karşılaştığım bir olayla ilgili.
Teşekkür ederim.
Şimdi kardeşimin okul müdürü olduğu bir okulda sigortada iş yeri açılışını yapmışlar. Okul Aile Birliği. Bunu tabii özel kurum iş yeri olarak değerlendirilmiş. %5 istihdam desteği devam etmiş bir sürede. Fakat SGK bugün bir bildirimle hayır siz kamu kurumu niteliğinde bir kurumsunuz diyerek bu istihdam %5'lik desteği geri istiyor. Ya bu konuda tereddüte düştüm aslında. Yani kamu kurumu niteliğinde midir yoksa özel sektör iş yeri midir diye. Yani aslında görüşünüzü almak istiyorum bu konuda.
Şimdi tabii onu değerlendirmek lazım ama biraz önce bahsettiğim o özel eğitim kurumları, okul öncesi eğitim, rehabilitasyon merkezleri kendi işlemleriyle alakalı sadece okul faaliyetine ilişkin olan kısımlarda bu istisna kapsamında değerlendiriyor ve öbür türlü baktığında özel sektör olarak bakıyor. Diyor onu destekleyici işte kişilerin gelişimi olarak yapılan yerler bir iktisadi kuruluş gözüyle bakması lazım. Ama detaylı değerlendirip ben ararım seni olmadı. <laughs> Belirtirim.
Buyurun Haluk Başkan.
Arkadaşlar ben bir teşekkür için ayağa kalktım, söz aldım. Böylesi önemli bir konuları ve mesleğe katma değer katabilecek bir konuyu. Aslında bu eğitim konusu 2 günlük, tam gün 2 günlük bir eğitim konusu ama 2 saat gibi kısa bir zamanda bizlere sunan, mükemmel her şeyi bize bilgilerle donatan arkadaşlarıma, TESMER adına, şahsım adına gerçekten çok mutlu oldum. Çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca dernek başkanıma teşekkür ediyorum. Böyle bir eğitim düzenlediği için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Başka sorusu olan arkadaşlar?
Ben de bir soru sorayım mı?
Buyurun sorun. Sor başkan.
İPA çerçeve anlaşmaları zannederim şu an epey uygulanıyor galiba. Bir de tarım teşvikleriyle ilgili yayın sordu arada arkadaş. Bu konuda bilgi verme şansımız olur mu?
Tabii ben şey yapayım. Hibe kapsamında tarım teşviklerinde bir çalışma var. Avrupa Birliği'nin bir web sitesi vereyim eğer buradaysa kişi. Tarımsal Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu var. TKDK.gov.tr. Şu anda uygulanan IPARD diye bir program var. Pardon, Avrupa Birliği %50 hayvancılık, meyve sebze işleme, süt işleme, et işleme, çiftlikler gibi harcamalarınıza %50 hibe veriyor. 400 bin euro civarında.
Avrupa Birliği olduğu için de KDV istisnası var. Avrupa Birliği projelerinde istisna muafiyet belgesi alıp KDV'den muaf olarak alış yapabiliyorsunuz. Bununla birlikte de Tarım Bakanlığı'nın hibeleri var Avrupa Birliği dışında. Örneğin ceviz yetiştiriciliği için veya çeşitli meyve sebze yetiştiriciliği için, hayvancılık için canlı hayvan veya bitki desteği veriyor Tarım Bakanlığı. Çok güzel imkanlar var. Emeklilik projelerinizde değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Başka sorusu olan arkadaşlar? Buyurun Sayın Ömer Özen.
Ben Aslı Hoca'ya sormak istiyorum.
Buyurun efendim.
Öncelikle sunumunuz için her iki hocam için de gerçekten çok doyurucu ve çok güzeldi.
Biz teşekkür ederiz.
193. Maddeye göre ben sanatçı istisnası veya indirimden ben bir şey anlayamıyorum. Yani burada siz Kültür Bakanlığı'ndan bir sanatçı payesi alıyorsunuz yaptığınız eserden dolayı.
Evet.
Bunu vergi daire uygulamasında çok bir faydası olduğunu görmüyorum. Veya her yaptığınız eseri Kültür Bakanlığı'ndan onaylatmanız mı gerekiyor?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, hatta tekrar o konuya gelirsem eğer,
Senaryo yazarları için demiyorum. Belki arkadaşların dikkatini çekebilecek daha çok diğer
ben o konuyu aslında çok hani süre kısıtlı diyerekten üzerinde fazla durmadan geçmiştim ama o zaman hangisi?
ya bilgisayar dahi bu işin içinde yani.
Tabii tabii bilgisayar ama yazılım olanlar.
Bilgisayar dahi içinde olan bir sektör. Çok geniş, fotoğraf dahi yani çok geniş.
Hı hı.
Kültür Bakanlığı'ndan bu böyle bir belge aldırırsanız, sanatçı belgesi alırsanız bunu kullanımda vergi dairesinde yalnızca vergi istisnaları kadar kullanabiliyorsunuz. Haricinde serbest meslek erbabı oluyorsunuz. Yani hiçbir vergisel avantajı yok gibi yani.
Zaten şey var, bütün o teşviklerde de yine devletin yaptığı sınırlamalar söz konusu. Yani kapsam dahilinde ki telif kazançları çok ucu açık gelire istinaden bir durum. O anlamda tabii ki sınırlamalar ve bunun altında kalan durumlarda da çok etkili bazı durumlarda olmayacaktır. O zaman şöyle bir şey var, bu tanımlamayı paylaşayım isterseniz tekrardan. O sırada çünkü kısa geçmiştim. Müellif, mütercim, heykeltıraş, hattat, ressam, bestekar, bilgisayar programcısı ve mucitlerin ve bunların kanuni mirasçılarının şiir, hikaye, roman, makale, bilimsel araştırma ve incelemeleri, bilgisayar yazılımı, röportaj, karikatür, fotoğraf, film, video bant, radyo ve televizyon senaryo ve oyunu gibi eserlerini gazete, dergi, bilgisayar ve internet ortamı, radyo, televizyon ve videoda yayınlamak veya kitap, CD, disket, resim, heykel ve nota halindeki eserleriyle ihtira beratlarını satmak veya bunlar üzerindeki mevcut haklarını devir ve temlik etmek veya kiralamak suretiyle elde ettikleri hasılat gelir vergisine istisna edilmiştir diye bir uygulaması var.
Ama orada 18. maddeye atıfta bulunuyor. 17'ye atıfta
Evet, %17, evet.
bulunuyor yani.
Evet.
Mükellef yapıyor.
Orada da şöyle diyor ki istisna uygulanmasında Gelir Vergisi Kanunu 94. madde kapsamında ki %17 oranındaki stopaja engel değildir diye belirtiyor. Evet. Maalesef Türkiye'deki düzenlemesi bu.
Evet yani şey evet.
Evet.
Ben de
Buyur Ahmet.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim, biz teşekkür ederiz.
merhabalar. Sunumunuz için teşekkür ederiz ama çok şey oldu. Dar oldu. Haluk Başkan da söyledi. Ben Haluk Başkanıma da söylüyorum. Bu bizim bölgemizde Arı Teknokent bölgesi var. Benim de bir firmam var. Odamıza da daha önce iletmiştim ama bu geniş katılımda özellikle Teknokent bölgelerinde vergi ve muhasebe kayıtları konusunda bir şey olursa çok memnun oluruz. Bununla ilgili bağlamda bir soru sormak istiyorum. Şimdi bu nitelikler 5746 kapsamında sigortalı. Orada çalışanlar hepsi lisans mezunu. Aynı zamanda da nitelikli eleman olarak şey yapabilir miyiz? Bunları gösterebilir miyiz? İki şeyden yararlanabilir miyiz? Yani haftalık çalışma 40 saat ve oldu ya, sınırlandığı için soruyorum.
Evet.
İkisi birden yürüyebilir mi? İkinci sorum da şey yapayım.
Şimdi,
Biz bu şeyde firma proje kapsamında olduğu için KDV istisnası var. Yararlanıyoruz. Fakat bunları tabii faturaları KDV'siz işliyoruz. Çünkü KDV'siz kestiğimiz için ya uygulamada acaba bir yanlışlık yapıyor muyuz? Bunu sormak istedim. Teşekkür ederim.
Şimdi bu Teknopark ve Teknopark'taki faaliyetlere istinaden KDV istisnasından faydalanacağını belirtmiştik. Bu kapsamda yaptığınız uygulama yanlış değil. Nitelikli istihdam gücü olarak baktığımızda da zaten Ar-Ge personelleri ve Teknopark'taki iş güçleri nitelikli istihdam kapsamında bu teşvikten faydalanıyor bildiğim kadarıyla. Yani bu yasa detayı da bu şekilde belirtilmiş.
İkisi bir arada.
Aynı zamanda faydalanmayla ilgili, yani siz orada Ahmet Bey şey dediniz değil mi? Yani ikisi bir arada derken Teknopark olarak faydalanma ve Ar-Ge olarak mı?
İkisi bir arada olabilir mi? Ar-Ge, hem Ar-Ge hem nitelikli eleman.
Ama orada yine üst sınır belirlenmiş %90. Mesela doktor olanlarda %90, diğer personellerde %80 ve yapılan işin faaliyetiyle belirlenmiş olması gerekiyor. Teknopark bünyesindeki kişinin de, yani Ar-Ge ile alakalı faydalanmak istiyorsanız Ar-Ge personeli niteliğinde olması lazım. Bir Ar-Ge merkezinin olması, 30 kişilik bir personel altyapısının olması ve bu kapsamda ise faydalanacak yine ama sınırlaması söz konusu.
Tamam.
Başka sorusu olan arkadaşlar? Ben de bu güzel sunumları için eğitmen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Şişli Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlara hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Katkı sunan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Basına da teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Eğitimin tamamını İktisadi Dayanışma sevgili Nusret Sümer çekti. O yüzden iktisadi dayanışmadan kaçırdığımız noktaları bir kere daha izleyebiliriz diye düşünüyorum. Bir de toplu bir resim çektirebilir miyiz? Hazır Nusret Bey burada bulunmuşken.
Ya düğün salonu burası.
<laughs> Bir toplu resim çektirelim. Çok teşekkür ediyorum.